Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün size saç çıkartmanın, şu kafamızdaki şapkadan kurtulmanın yollarını anlatacağım. Nasıl mı olacak? Şimdi hep beraber izleyip bunu öğreneceğiz. Bu bir süreç olacak. Ee, daha önce yazılmış, çizilmiş veya videosu çekilmiş gibi olanlardan olmayacak. Bunu bir takip süreci olarak devam ettireceğiz. Nasıl yapacağız? Ben devamlı ilaçları kullandıkça her hafta veya üç günde bir kere sizlere devamlı video çekeceğim. Ve bunu atacağım ve sizler de izleyeceksiniz. Hep beraber saçları çıkartıyor mu bu formül? Çıkartmıyor mu? Bunu hep beraber göreceğiz. Beraber test edeceğiz. Ee, daha önce yapılan videoları da gördüm ben. Ee, bunlar da daha önce işte daha önceki resim veya sonraki resim olarak yapılmayacak bu. Adamın şimdi saçları çıkmış. İşte daha önce bir kel resim koyuyor oraya. İşte benim önceki halim, bu sonraki halim olmayacak. Bu arada kafamı size göstermek istiyorum. Bu şekilde. Ve biz bunu beraber deneyeceğiz, beraber yapacağız, beraber izleyeceğiz ve beraber takip edeceğiz. Bu arada siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Beraber bu süreci devam ettireceğiz. Bakacağız hep beraber nasıl olacak, nasıl çıkacak, saçlarımız çıkacak mı, çıkmayacak mı? Ee, bunları anlatacağım size. Şimdi size öncelikle neler kullanacağımızı ve nasıl kullanacağımızı veya internetten siz de araştırmışsınızdır. Belli şeyler zaten yapıldı ve biz bunları test edeceğiz. Bu süreçte beraber olacağız. İlk önce size internetten aldığım, reklam olmasın, şunu göstermek istiyorum. Bu bir dermaroller. Bunu kullanacağız. Ee, üzerindeki titanyum iğneleri artık kafamızda herhalde ki yeni yeni oluşumlar yapacak. Daha önce test edilmiş. Ondan sonra size şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu bir zeytinyağı. Bunu ben pazardan aldım. Hakiki sızma zeytinyağı. Biliyorsunuz piyasada çok yağ var. Tenekelerle veya plastiklerde satılan marka. Marka bunları tavsiye etmiyorum. Özellikle pazarda eğer bir zeytinciniz varsa zeytinciden gidin. Muhtemelen onda orijinal bu şekilde satılan yağlar vardır. Ben bu şekilde aldım. Getirdim. Evde içerisini sarımsakları soydum. İnce ince kestim. Ve yarısına kadar, hemen hemen yarısına kadar doldurdum. Bunu kullanacağız. Ardından Bemix Kompleks. Bunu da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu ampulü Bemix'in. Bunun içerisinde bir sürü B vitamini olduğunu biliyoruz. Ayrıyetten Evigen E vitamini, bunu kullanacağız. Ayrıyetten Bepanthen'i kullanacağız. Bunları eczaneden alabilirsiniz. Çok uygun fiyatlara. Ben çok uygun fiyata aldım. Düşünmeyin çok pahalı olduğunu. Nasıl olacağını da şimdi sizlere anlatacağım. Nasıl uygulanacak, nasıl yapılacak, nasıl ilerleyecek bu süreç. İlk önce dermaroler'i nasıl kullanacağımızı anlatayım size. Arkadaşlar, bunu alıyorsunuz kafanıza, şu bölgeye ilk başta bir, iki, üç, dört ve beş. Bunu beş kere bu şekilde düz olmak şartıyla yapıyorsunuz. Ondan sonra şu bölgeye bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra yaptığımız bölgede ince ince gözenekler açıldı. Bu bölgeye bu karışımdan bir kaseye dolduruyorsunuz. Bir kapak olsa yeterli. Bir ampul Bepanthen, bir ampul Evigen E vitamini, bir ampul de Bemix olmak üzere bunları kullanıyoruz bir kaseye ve e, protein değer kafamızın almasını istiyorsanız o yüzden bir adet de yumurta sarısı kullanırsanız daha faydalı olacaktır. Ve ben bunları biraz sonra yapmaya başlayacağım ve videonun biraz sonra devam edecek. Takipte kalın. Olursanız üstte kalanlar da alta inecektir. Hiçbirini, bir damlasını bile ziyan etmeyelim. Onu da dibinden kırıyoruz. Aynı şekilde boşaltıyoruz. Ve onu da boşalttıktan sonra kenara koyuyoruz. Bu camlara dikkat edelim. Elimizi mümkün derecede kesmemeye. Zeytinyağımızı alıp biraz çalkalıyoruz. Arkadaşlar, ben bu zeytinyağını hemen hemen bir aydan beridir bekletiyorum. Bir aydır içerisinde ve kapağı açtığım zaman çok yoğun bir şekilde sarımsak kokusu geliyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi. Bir kapak sadece yeterli olacaktır. Daha fazlasına gerek yok. Hakiki zeytinyağı ve içerisindeki sarımsak bu şekilde.
Ağzını tekrar sıkıca kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunun içerisindeki amino asitler, faydalı olan her şey uçucu yağlar. Uçucu yağ olduğu için hemen havalanabiliyor. Ve şimdi nasıl kullanacağımıza gelelim. Ben kamerayı tekrardan yukarıya çevireyim. Dermaroller öncelikle onu kullanacağız. Çünkü çok büyük faydası var. Yeni bir gözenekler açacağız ve yaptığımız formülün kafa derisinin içerisine daha iyi nüfuz etmesini sağlayacağız. Bu şekilde gösteriyorum tekrardan. Ama çok fazla bastırmayacağız arkadaşlar. Çok fazla bastırırsanız kafanızda büyük ihtimal delik açabilir. Hem de bayağı sağlam delik açabilir. Ondan sonra yan bir şekilde, yan ve düz bir şekilde sırasıyla biraz daha yukarıdan yapıyoruz. Yani dört beş kere gidip gelmeniz yeterli olacaktır. Biraz acıtıyor yalnız ama çok da önemli değil. Biraz acıya dayanmak zorundayız. Eğer ki güzel bir saçlarımız olmasını istiyorsak. Tabi bu arada saç olacak mı, olmayacak mı, <laughs> nasıl olacak, çıkacak mı, çıkmayacak mı ben de çok merak ediyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra karışımımızı güzelce karıştırıyoruz. Öncelikle size kafamı göstermek de istiyorum. Ne kadar saç var, ne kadar yok. Sonradan demeyeyim zaten bu adamın kafasında saç varmış. Bazı kesimlerde saçlar yoğun. Özellikle ortalarda saçlarım yoğun değil, zayıf ve güçsüz tüy halinde. Benim hedefim zaten o tüy olan bölümlerin kuvvetlenmesi ve çıkmasını istiyorum. Ve bu arada tabii ölmüş olan saç köklerinde dirilmesini tekrardan istiyorum. Karışımımızı güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice birbirine nüfuz etmesini sağlıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra yine elimizle, herhangi bir eldiven takmanıza gerek yok. Kokusu elinizde kalmayacaktır. Sabunla yıkadıktan sonra çıkacaktır. Bir kısmını alıyoruz. Kafamıza bu şekilde sürüyoruz. Alıyoruz. Tekrardan sürüyoruz. Güzelce yediriyoruz saçlarımıza. Bu arada ya saçlarımın yanları var diye saçlarınızın yanlarına sürmemezlik yapmayın arkadaşlar. Çünkü onların da beslenmeye ihtiyacı var. Onların da vitamin ve mineral ihtiyacı var.
Onları da güzelce yediriyoruz. Saçlarımıza vitaminleri veriyoruz. İnşallah aynı saçlarımızın yanlarda olduğu gibi üstlerde de çıkmasını bekleyeceğiz. Bu süreç ne kadar sürecek? Yani araştırmalarıma göre üç ay sonra kendini gösteriyor diyorlar. Ayrıyetten bugün başka bir şey daha araştırdım. Badem yağı özellikle ciltlere ve içerisinde çinko, magnezyum olduğunu duydum. Ee, bunun da saça iyi gelebileceğini düşünüyorum. Ayrıyetten bu formülün içine onu da katmayı düşünüyorum ama ilk önce bu şekilde denemek istiyorum. Yeterince vitamin var ve bu şekilde birkaç dakika masaj yaparsanız iyice yanlara, tepelere, iyice gözeneklere girmesini sağlayalım formülü. Önümüzdeki hafta tekrardan bir video daha atacağım bu konuyla ilgili ve farklı videolarımız da olacak bu arada. Sadece saça yönelik videolar yapmayacağız. Bu benim ilk video. Sizlerle ilk buluştuğum video. Abone olursanız sevinirim. Like atarsanız daha çok sevinirim. Belki bu sevinmeyle birlikte <laughs> saçlarım da kendi kendine çıkar ve uzar. Bu formüle bağlı olmadan ama bu formüle güveniyorum ben de. İnternetten bayağı araştırdım. İnşallah olacağını düşünüyorum. Ve arkadaşlar ee, burada bayağı bir kalıyor. Kapaklı bir kap seçerseniz bunu da ağzını kapatıp tekrardan dolaba koyun. Atmayın. İki gün sonra içerisinde yumurta olduğundan dolayı iki gün sonra tekrardan kullanın. Çünkü üçüncü gün veya dördüncü gün kullandığınız zaman artık e, yumurta bozulmaya başlayacaktır. Ne size faydası olacaktır ne kendine faydası olacaktır ve içerisinde ilaçlar da var. Bu yüzden e, uzun süre bekletip kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Biraz daha sürelim. Belki. İnşallah işe yarar. Benim gibi saçlarını kaybetmiş veya cansız olan arkadaşlarım, dostlarım da bundan faydalanırlar. Ayrıyetten bir şey daha söyleyeceğim size. Bu kürü böyle yaptık. Bunu ne zaman yapıyoruz? <clears throat> Diyelim ki cuma günü yapıyoruz. Cumartesi, pazar, pazar günü akşamı tekrardan iki gün sonra yani kalan kısmını da kullanıyoruz. Kafamızda ne kadar kalması gerekiyor? İşte bir saat olabilir. Yani ortalaması zaten bir saattir. Bir saat kaldıktan sonra saçımızı da güzelce yıkıyoruz. Ee, bitkisel güzel şampuanlar var veya ben yeşil şam, e, yeşil sabun kullanıyorum. Yeşil sabun da kullanabilirsiniz. Katkısız olan şeyleri tercih edin.
Katkısı olan şeylerin saçınıza bir faydası olmayacağını sizler de görmüşsünüzdür zaten. Sizler de benim gibi fark etmişsinizdir. Zamanında kullandığımız şampuanlar, jöleler, işte bilmem neler, saç şekillendiriciler, biliyorsunuz saçımızın ömrünü bitiriyorlar. Şu anda güzel oldu. Saçlar biraz yapış yapış oluyor. Şu anda biraz e, sarımsak kokusu geliyor. Ama on beş yirmi dakika kadar sonra sarımsak kokusu kaybolacak. Ellerimizi de yıkadıktan sonra özellikle hiçbir şey kalmayacak. E, ondan sonra da artık saçımızı yıkadık. İşi bitiriyoruz. Ondan sonra keyfimize bakıyoruz. Şunu söylemek istedim. E, bu formülü böyle yapıyoruz. Ayrıyetten sarımsak ve zeytinyağı formülünü ilaçları karıştırmadan, yumurtayı karıştırmadan her gün sürüyoruz. Sürdükten sonra bir veya iki saat sonra yıkıyoruz. Bunu her gün yaparsak daha çok canlanacağına inanıyorum ben saçın. Ben bu şekilde uygulayacağım. Siz de bu şekilde uygulayın. Bakalım hep beraber saçımız çıkacak mı, çıkmayacak mı? Sizden de yorumlar bekliyorum. Bu formülü daha önce kullanmış olan veya yapmış olanlar varsa bana yorum atsınlar. Beraber değerlendirelim, beraber cevap verelim. Beraber üzerine gidelim. İnşallah bizim de diğer saçı bol olan arkadaşlarımız gibi bizim de bol bol saçlarımız olur. Ve sonunda biz de istediğimize kavuşuruz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bana vakit ayırdığınız için. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.